Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim topuk çatlakları ile ilgili. Bununla ilgili süper bir kür hazırlayacağım. Hemen tarifime geçiyorum. İlk malzemem diş macunu arkadaşlar. Herhangi bir marka olabilir. Hiç fark etmez. Şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar diş macunu alalım karıştırma kasemize. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu ya da karbonat, hiç fark etmez. Bir tatlı kaşığı saf zeytinyağı ve de son olarak bir tatlı kaşığı taze sıkılmış limon suyu. Şu çekirdeğini alalım. Ve malzemelerimizi bir güzel karıştıralım. İlk başta böyle köpürüyor ama daha sonra geçiyor. Çok güzel bir karışım arkadaşlar. Topuk çatlaklarınız varsa mutlaka bu kürü denemelisiniz. Tam da sürülecek kıvamda, bakın gördüğünüz gibi. Karbonat biliyorsunuz ki çok güzel bir peelingdir. Bakterileri, ölü derileri çok güzel bir şekilde siler, süpürür, tertemiz yapar. Diş macunu da arkadaşlar biliyorsunuz ki birçok kürde, birçok cilt bakımında kullanılan harika bir malzemedir. Zeytinyağı ve limon suyu da birleştiğinde cildimizi yumuşacık yapıyor ve topuklarımızda oluşan çatlakları çok güzel bir şekilde onarmaktadır. Kürü hazırladıktan hemen sonra şu şekilde alıyorsunuz topuklarınıza bu şekilde masaj yaparak 5 dakika boyunca bu şekilde özellikle topuk kısmınıza, ayaklarınızın alt kısımlarına bu şekilde masaj yaparak 5 <clears throat> dakika boyunca <clears throat> Bu şekilde kürü yediriyorsunuz. Daha sonra pamuklu bir çorap giyerek sabaha kadar ayağınızda kalmasını sağlıyorsunuz. Akşam yatmadan önce uygulayın bu kürü arkadaşlar. Haftada 3 defa yapın. Çok güzel sonuçlar alacaksınız. Sabah kalktığınızda da ayaklarınızı bir güzel ılık suyla yıkayıp nemlendirici bir krem sürebilirsiniz. Ya da ayaklarınızda kullandığınız özel bir kreminiz varsa onu kullanabilirsiniz. Ama isterseniz hatta kullanmayabilirsiniz de zaten yumuşacık yapıyor ayaklarınızı. Pamuklu çorap giymeye özen gösterin arkadaşlar. Bu kürü düzenli kullanırsanız yumuşacık ipek gibi ayaklara sahip olacak ve kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Topuk çatlakları genellikle fazla ayakta kalmaktan, fazla kilodan, dar ayakkabılardan meydana gelen çok can sıkıcı bir sağlık sorunudur. Fazla ayakta kalmamaya ve dar ayakkabı giymemeye dikkat edelim. Kilolara da biraz dikkat edelim ve de bu kürü düzenli uygulayıp güzel ve bakımlı ayaklara sahip olalım. Videom bu kadardı. Videoma like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.